Düşleyin. Karşınızda masmavi deniz, sıcak kumlar ve tropikal cennet gibi görünen bir ada. Ancak bu adalarda sakin bir yaşam yok. Burası dünyadaki en tehlikeli ve ölümcül yerlerden biri. Gözlerinizin önünde bir cennet olsa da aslında bu adalar ölüm tuzaklarıyla dolu. Timsahlar, volkanlar, ölümcül hastalıklar ve korkutucu gizemlerle çevrili bu yerler, insanları yıllarca hayatta kalmaya zorladı. Hangi adada dev timsahlar askerleri avladı? Hangi ada biyolojik silahların test edildiği bir ölüm alanıydı? Ve hangi cennet aslında korkunç bir felakete ev sahipliği yapıyor? Hazırsanız dünyadaki en tehlikeli adaların derin sırlarını keşfetmeye başlıyoruz. Bu yolculuk cesaretinizi zorlayacak, tüylerinizi diken diken edecek. Çünkü bu adaların her biri ölümle burun buruna gelen birer efsane. Hadi başlayalım. bir numara. Ramree Adası, Myanmar. Ramree Adası, Myanmar'ın güney kıyısında yer alan tropikal ormanlarla kaplı bir adadır. Ancak adayı tehlikeli kılan şey buradaki vahşi doğa ve özellikle su timsahlarıdır. bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon askerleri bu adada önemli bir üssü savunuyordu ve adanın batısındaki Batı Bengal Körfezi'ne kadar geri çekilen askerler bir zamanlar korkunç bir felakete dönüşecek olan sucul hayvanlarla karşı karşıya kaldılar. O dönemde adanın batısındaki mangrove bataklıklarında dev su timsahlarının yoğun olarak yaşadığı bilinmekteydi. Bu dev timsahlar saldırgan ve oldukça hızlıydı. Ayrıca suyun altında mükemmel bir şekilde gizlenebildikleri için kurbanlarını avlamakta son derece etkilidirler. bin dokuz yüz kırk beşte Japon askerlerinin büyük bir kısmı bu bataklık bölgesine doğru kaçarken birçok asker su timsahlarının saldırısına uğradı ve öldü. Ramree Adası bu olayla dünya tarihine insanların timsahlar tarafından en çok öldürüldüğü yer olarak geçti. Bugün ada hala tehlikeli bir yerdir çünkü dev timsahlar bataklık alanlarında hala bulunmaktadır ve oraya yaklaşmak tehlikeli olabilir. Ayrıca adada bulunan bazı bölgeler tropikal hastalıkların yayılmasına neden olan sivrisinekler ve diğer parazitlerle doludur. Adanın vahşi doğası hem doğrudan tehlikeler hem de dolaylı olarak insan sağlığı için ciddi riskler oluşturur. Ramree yalnızca timsahlar nedeniyle değil, aynı zamanda insanlara yönelik doğa koşullarının zorluğu ve bölgede yaşanabilecek sağlık sorunları nedeniyle oldukça tehlikeli kabul edilmektedir. iki numara. North Sentinel Adası, Hindistan. North Sentinel Adası, Hindistan'a bağlı Andaman Adaları'nda tam olarak yetmiş iki kilometre uzaklıkta yer alır. Bu adada dünyadaki son izole kabilelerden biri olan Sentinel halkı yaşamaktadır. Yüzyıllar boyu dış dünyadan tamamen izole olmuş bu kabile, geleneksel yaşam biçimlerini sürdürmektedir ve dışarıdan gelenlere karşı son derece düşman bir tavır sergiler. iki bin altı yılında bir grup gezgin adaya ayak bastığında kabile üyeleri tarafından öldürülmüş ve bu olay dünya çapında büyük yankı uyandırmıştır.
Bu halkın günümüzde teknolojiden uzak bir yaşam sürmesi ve sadece taşla yapılmış araçlar kullanması adayı daha da tehlikeli kılmaktadır. Kabile üyeleri dışarıdan gelen herhangi bir teklife karşı silahlar ve oklar ile savunma yapmaktadır. Bugüne kadar adaya gitmeye çalışan sayısız kişinin hayatını kaybetmiş olması adanın tehlikesini gözler önüne sermektedir. Hindistan hükümeti adaya yaklaşmayı yasaklamış ve bölgeyi koruma altına almıştır. Yine de bazı cesur turistler bu izole yaşamı görmek için adaya yaklaşmakta ve nadiren hayatta kalmaktadır. üç numara Ilha da Queimada Grande, Brezilya. Ilha da Queimada Grande, Brezilya'nın São Paulo kıyılarının otuz beş kilometre açığında yer alan son derece tehlikeli bir yılan adasıdır. Bu ada dünyada sadece burada yaşayan altın yılanlarının bulunduğu yer olarak ünlüdür. Bu yılanlar son derece zehirli olup dünyanın en ölümcül yılanlarından biridir. Her yıl birkaç cesur gezgin bu adayı ziyaret etmeye çalışsa da burada yaşamaya uygun olmayan doğal koşullar nedeniyle çoğu geri dönmek zorunda kalır. Yılanlar adadaki bitki örtüsüne ve hayvanlara adaptasyon sağlayarak bu izole yaşam alanında tek başlarına hüküm sürmektedirler. Bu adaya yaklaşmak biyolojik ve fiziksel olarak tehlikelidir. Çünkü adadaki yılanlar insanların ayak seslerini duyduğunda hızla saldırabilmektedir. Adanın ekosistemi, yılanlar ve bu zehirli türlerin hayatta kalabilmesi için tamamen tasarlanmıştır. Dolayısıyla ada çok az başka canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Ziyaretçilere yalnızca uzman biyologlar ve bilim insanları için adaya giriş izni verilmektedir. dört numara Poveglia Adası, İtalya. Venedik'in hemen güneyinde bulunan Poveglia Adası sadece fiziksel değil, aynı zamanda tarihi olarak da tehlikeli bir yerdir. on sekizinci yüzyılda veba salgını sırasında hastalar adaya gönderildi ve burada karantinaya alındılar. Yalnızca ölümle sonuçlanan tedaviler ve karantina şartları arasında ada gerçek bir ölüm adasına dönüşmüştür. Ancak asıl korkunç dönem bin dokuz yüz yirmilerde başlar. Bir akıl hastanesine dönüştürülen ada, psikolojik hastalıkları tedavi etmek için kullanılan korkunç yöntemlerle anılmaktadır. Bu dönemde yapılan deneylerin, ölümle sonuçlanan felaketin sebebi olduğu ve hatta bazı akıl hastalarının da adada ölüme terk edildiği söylenmektedir. Birçok kişi adada hala eski hastaların ruhlarının dolaştığına ve hastaların işkence gördüğü hastane binasından hala çığlıkların geldiğine inanmaktadır. Ada günümüzde turistlerin ziyaret etmesine kapalı olsa da cesur bazı gezginler geceleyin gizlice adayı ziyaret etmeye çalışmaktadır. Ancak çoğu çok geçmeden oradan ayrılmak zorunda kalır. Poveglia Adası, fiziksel tehlikelerin ötesinde ruhsal ve psikolojik olarak da son derece korkutucu bir yer olarak bilinir. beş numara Snake Island, Brezilya.
Brezilya'nın güneydoğusunda yer alan Snake Island, dünya çapında yılan adası olarak bilinir. Burada yalnızca bu adaya özgü zehirli yılan türleri bulunur. Ancak Ilha'da, Queimada Grande'nin aksine bu ada oldukça büyüktür ve tamamen yılanlarla doludur. Ada yeşil mamba yılanları ve diğer zehirli yılanlar ile ünlüdür. Ziyaretçilere adaya sadece birkaç gün süren araştırmalar için izin verilmektedir. Yılanların bu kadar yoğun olduğu bir ada tabii ki tehlike yaratmaktadır. Ada Brezilya hükümeti tarafından kapalı tutulur. Çünkü yılanlar adaya gelen insanları hızla öldürebilir. Yılanlar o kadar agresiftir ki bazen onların yakınında bile durmak neredeyse imkansız hale gelir. Yılanların çoğu ağaçlarda gizlenerek avlarını pusuya düşürür. altı numara. Gruinard Adası, İskoçya. Gruinard Adası, İskoçya'nın kuzeybatısında yer alır ve tarihte en tehlikeli biyolojik denemelerden birine ev sahipliği yapmıştır. bin dokuz yüz kırklarda İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz hükümeti burada antraks bakterisini test etmiştir. Gruinard, biyolojik silahların test edildiği bir alan haline gelmiştir ve burada yapılan deneyler sonucunda ada tamamen etkilenmiştir. Adada antraksın bulaştığı hayvanlar ve insanlar ölmüş, ada adeta bir biyolojik tehlike bölgesine dönüşmüştür. bin dokuz yüz seksenlerde yapılan temizlik çalışmaları sonrasında ada bir nebze güvenli hale gelse de hala bazı bölgelerinde antraks bakterisi bulunabilmektedir. Bugün adaya ziyarete izin verilmemektedir ve bu adayı gezmeye çalışanlar büyük risklere atılmaktadır. Gruinard sadece biyolojik tehlikelerle değil, aynı zamanda kaybolmuş bir tarihin izleriyle de ürkütücüdür. yedi numara. Izu Oshima Adası, Japonya. Japonya'nın Izu Oshima Adası, dünyanın en aktif volkanik adalarından biridir ve sürekli patlayan bir yanardağla ünlüdür. Bu ada Japonya'nın Tokyo'dan yaklaşık yüz yirmi kilometre uzaklıkta bulunur ve Japon halkı için hem bir turistik cazibe hem de büyük bir tehlike kaynağıdır. En son büyük patlama bin dokuz yüz seksen altı yılında gerçekleşmiş ve bu patlamada çok sayıda kişi hayatını kaybetmiştir. Ada insanları sürekli olarak tehdit altında tutan lav akıntıları, gaz patlamaları ve yer sarsıntıları ile tanınır. Bu tehlikeli doğa olayları nedeniyle ada sakinleri sık sık tahliye edilmekte ve ada bir felakete gebe kalmaktadır. Ayrıca adada yoğun volkanik faaliyetler ve her an patlayabilecek bir yanardağla birlikte yaşamaya alışmış olan sakinler, patlamalarla ilgili ciddi psikolojik tehlikelerle de karşı karşıya kalmaktadır. Izu Oshima Adası sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da insanları zorlayan bir yerdir. sekiz numara. Borneo Adası, Endonezya ve Malezya. Borneo Adası, dünya üzerindeki en büyük üçüncü ada olup Endonezya, Malezya ve Brunei tarafından paylaşılmaktadır. Borneo sadece egzotik ve zengin bir flora ve faunaya sahip olmakla kalmaz, aynı zamanda birçok tehlikeli yaratık ve vahşi doğa olayıyla da ünlüdür.
Ada okyanus fırtınaları, tropikal hastalıklar, zehirli böcekler ve büyük yırtıcı hayvanların yaşadığı bir yer olmasının yanı sıra aynı zamanda sık orman yangınları ve sel felaketlerine de maruz kalmaktadır. Borneo'nun iç kısımlarında yer alan yağmur ormanları sıklıkla bu tehlikelerin merkezidir. Yüksek nem ve sıcaklık nedeniyle bu ormanlarda insanları tehdit eden birçok hastalık da yaygındır. Bunlar arasında sıtma ve denge gibi ciddi hastalıklar yer alır. Ayrıca bu bölge aynı zamanda hayvanların da büyük bir tehlike oluşturduğu bir alandır. Kişiler yaban domuzları, kara ayılar ve hatta insanlar için oldukça tehlikeli olabilen orangutanlarla karşılaşabilirler. Borneo'nun bu vahşi doğası sadece fiziksel de değil, aynı zamanda keşfe çıkanlar için ciddi psikolojik bir zorluk yaratmaktadır. dokuz numara Tristan da Cunha, Güney Atlas Okyanusu. Tristan da Cunha, Güney Atlas Okyanusu'nda bulunan dünyadaki en uzak yerleşim yerlerinden biridir. Birleşik Krallık'a bağlı bu adaya en yakın yerleşim yeri iki bin dört yüz kilometre uzakta yer alan Saint Helena Adası'dır. Adanın en büyük tehlikesi izole konumudur. Ada, dünya üzerindeki diğer yerlerden neredeyse tamamen kopmuştur. Ayrıca adada yaşayan nüfus sayısı çok azdır. Çünkü doğal koşullar son derece zorludur. Ada oldukça rüzgarlı, soğuk ve yağışlı bir iklime sahiptir. Bu da yaşamı zorlaştırır. Ayrıca adanın etrafında karşımıza çıkan okyanus akıntıları gemilerin bölgeye yaklaşmasını oldukça tehlikeli hale getirir. Ada çevresindeki volkanik dağlarla da bilinir ve bunlar zaman zaman lav akıntıları ve patlamalarla adayı tehdit eder. Bu tür felaketler ada sakinlerini sürekli bir tehlike altında tutar. Adanın yalnızca birkaç efsanevi gezgini tarafından ziyaret edilmesi, Tristan da Cunha'yı özellikle tehlikeli bir nokta haline getirir. on numara The Great Blasket Island, İrlanda. İrlanda'nın güney kıyısındaki The Great Blasket Island, ilginç bir şekilde doğa ve tarihsel zorlukların birleşimidir. Bu ada İrlanda'nın en izole yerlerinden biri olup bin dokuz yüz ellilerin başlarına kadar burada insan yerleşimi olmuştur. Ada yıkık evler ve terk edilmiş köyleriyle zamanla büyük bir sessizliğe gömülmüştür. Ada doğayla savaşan ve okyanus fırtınalarıyla sürekli mücadele eden birkaç aile tarafından uzun yıllar boyunca yaşanmıştır. Ancak ada fırtınalar nedeniyle büyük bir tehlike oluşturuyordu ve yerleşim yeri olarak terk edilmiştir. Bugün ada yalnızca turistler için bir cazibe merkezi olsa da yoğun fırtınalar ve okyanus akıntıları burada tehlike yaratmaya devam etmektedir. Ziyaretçiler adaya gitmeye karar verirken tehlikeli deniz yolculuğuna çıkmaktadırlar. Bu zorlu yolculuk özellikle kötü hava koşullarında hayati tehlikeler taşıyabilir. Bu yüzden ada, tehlikeleri yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda denizcilik açısından da sunmaktadır. İşte dünyanın en tehlikeli adalarına dair unutulmaz bir yolculuğun sonuna geldik. Bu adalar yalnızca doğanın gücünü değil, insanlık tarihinin en karanlık anlarını da içinde barındırıyor.
Cesaret, hayatta kalma mücadelesi ve ölümcül tehlikelerle dolu bu yerler sadece coğrafyanın değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerinin de bir yansıması. Peki, sizce bu adalarda hayatta kalabilir miydiniz? Her birinin sırrı sadece doğayla değil, aynı zamanda tarihle de iç içe geçmiş durumda. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki heyecan verici keşifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Dünyanın en tehlikeli köşelerini birlikte keşfetmek için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güvende kalın ve cesaretinizi asla kaybetmeyin.